Özellikle e, sabahın erken saatlerinde e, Kuzey ve Doğu Suriye'nin birçok kentinden e, kadınlar e, bu konferansa katıldılar. Yine e, Şam'ın ve Halep'in e, çeşitli bölgelerinden de e, kadınlar e, konferansta yerini aldılar. Özellikle e, kadınların birleşik, e, birliği, birleşik ve merkezi olmayan bir Suriye'de adalet ve demokrasi inşa etme e, temelli bir e, konferanstı. E, bu konferans aslında e, aylar öncesinde e, bir bunu, buna benzer ufak bir konferans daha olmuştu. E, bu e, çalışmalar kapsamında aslında Kongrestar ve e, Zenubya e, tarafından e, gerçekleştiriliyor. E, Zenubya Kadın Topluluğu tarafından gerçekleştiriliyor. E, özellikle e, toplantıda hem e, özellikle H T Ş'nin e, Şam'ı ele geçirmesinin hemen ardından e, kadınlara ve e, çocuklara yönelik gerçekleştirdiği e, katliamların e, arttığı, yine e, özellikle e, Suriye'nin demokratikleştirilmesi e, noktasında e, kadının e, rolü e, konuşuldu. Öte yandan yine e, kadın öz savunmasına e, dikkat çekildi konferansın e, başladığı saatlerde, ilk e, oturumlarda. Yine e, özellikle e, katılımın e, renkli olduğunu ifade edebilirim. E, Ermeniler, Süryaniler, e, Dürziler, Aleviler, Çerkezler, e, yine e, Ezidi e, halkları e, bu e, kon-, kadın konferansına katıldılar. E, yapılan konuşmaların e, içeriğinde ise özellikle hem e, kadın e, öz savunma e, gücünü güçlendirmek, e, kadın e, mücadelesini, iradesini e, Suriye'nin demokratikleştirilmesine e, taşıma e, vurgusu yapıldı. Yine e, özellikle e, Kuzey ve Doğu Suriye'de e, kadın e, e, devriminin ortaya çıkarttığı kazanımların korunmasına e, vurgu yapıldı, e, dikkat çekildi. Özellikle e, bugün e, Kuzey ve Doğu Suriye'de açığa çıkan e, kadın e, mücadelesinin e, Suriye'nin e, demokratikleştirilmesi noktasında Suriye'nin e, tamamına e, yayılması e, konuşuldu, tartışıldı. E, çeşitli örnekler de verildi yapılan konuşmalarda. Özellikle e, Kongrestar yaptığı konuşmada e, devrimin kazanımlarına dik-, dikkat çekti. E, Jin Jiyan Azadi e, vurgusu vardı, öne çıkan e, temel e, vurgulardan bir tanesiydi. Yine özellikle e, Zenubya e, kadın e, topluluğu ise yapılan e, adına yapılan e, konuşmalarda ise e, özellikle e, Arap e, kadınları arasında e, yürütülen mücadele, özellikle erkeğe egemen e, feodal e, toplumun e, baskıcı sistemine karşı kadınların özellikle e, Arap halklarının, e, Arap topluluklarının yaşadığı bölgelerde e, kadın mücadelesinin daha fazla nasıl e, ilerletilmesi gerektiği tartışıldı. Öte yandan yine Süveyda'da e, ve e, yine E, Suriye'nin sahil e, kesiminde e, Alevilere dönük, yine e, Dürzi topluluğuna dönük e, yapılan katliamlarda e, birçok kadının e, katledildiğine e, dikkat çekildi ve buna karşı ise kadınların e, en önde e, mücadele ettikleri, bu katliamlara karşı durduklarına e, dikkat çekildi ve e, özellikle e, Foza Yusuf'un yaptığı konuşmada e, dikkat çekici e, bir e, nokta vardı. Kadınların e, özellikle Suriye'nin genelinde bir e, ortak e, birliktelik oluşturulması çağrısı vardı. Yine e, önümüzdeki dönemlerde de bu e, konferanslar devam edecek, bu tartışmalar devam edecek. E, yine özellikle Y P J e, adına e, yapılan konuşmada e, Roylat Afrin özellikle öz savunmaya e, dikkat çekti. E, bizler de daha önceden görmüştük zaten Süveyda'da kadınlar e, cephelerde e, silahlandılar ve e, özellikle H T Ş'ye bağlı çetelere e, saldırılarına karşı büyük bir direniş ortaya koymuşlardı. Aslında konferans bu atmosferdeydi. Mücadele atmosferinde e, devam ediyor. Önümüzdeki saatlerde e, bir sonuç bildirgesi açıklanacak. Bizler de aktaracağız zaten önümüzdeki bültenlerde. E, bunu belirtebilirim. Özellikle e, H T Ş'nin dokuz aylık e, sürecinde e, kadınlara dönük e, katliamlara e, dikkat çekildiğini ifade edebilirim. En fazla tartışılan e, konulardan bir tanesi de buydu Beritan.
Evet. Ee, aslında şimdi bir başka konuya da değinmek istiyorum. Ee, Suriye'de çözüm konuşulurken DAEŞ'in hareketliliği de göze çarpıyor. Yani en son dün Derazor'da saldırdıkları haberi geldi. Türkiye'nin Rojava'yı hedef alan tehditleriyle bu saldırıları göz önünde bulundurduğumuzda nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunlar bir tesadüf mü sence?
Evet, aslında e, tam da e, bu noktada şunu ifade etmek gerekiyor. E, hem e, H T Ş'nin e, iktidara gelmesinin hemen ardından e, geçici Şam hükümeti e, dokuz aylık e, süreçte yer yer zaten e, DAEŞ e, çetelerini e, canlandıraraktan saldırılarını e, sürdürmüşlerdi. Son olarak da işte e, dünleyin e, DAEŞ'e bağlı bir hücre e, Derazor'un e, güneyinde, e, Derazor'un batısında bulunan Mehemmidiye e, köyünde e, devriye aracına saldırdı. Bu saldırıda e, iki e, K S D savaşçısı yaralandı. Bir K S D savaşçısı ise e, şehit düştü. E, bu saldırı e, bir ilk saldırı değil. Geçtiğimiz günlerde yine e, K S D noktasına Derazor'da saldırı gerçekleştirmişti. E, bu saldırıların altında yatan en büyük örneklerden bir tanesi ise özellikle H T Ş'nin iktidara gelmesinin hemen ardından bu çete gruplarını kendi içerisinde eritmeye ya da kendi içine e, alması diye ifade edebiliriz. E, bugün e, basına yansıdı, Arap basınında da vardı hatta e, işte e, Hevrin e, Halef'in e, katili e, DAEŞ'i kendi içlerine aldığını itiraf eden e, bir açıklama da yaptı. Reuters'a konuşmuştu bu kişi. E, özellikle şunu ifade ediyorum. E, işgalci Türk Devleti'nin e, desteklediği çeteler yine aynı zamanda H T Ş'nin içerisinde birçok DAİŞ unsurundan söz edebiliriz. Daha önceki yayınlarımızda da e, bunu sıkça dile getirdik. E, özellikle Derazor hattının bu son dönemlerde e, hedef alınmasından bir tanesi de özellikle orada e, Kuzey ve Doğu Suriye'nin, özellikle Suriye'nin demokratikleştirilmesi noktasında bir örnek oluşturduğudur. Bundan kaynaklı ise DAİŞ bu örneği bozmaya dönük, özellikle e, H T Ş'den aldığı güçle, Türk devletinden aldığı güçle yeniden bir hareketlenme e, söz konusu. Buna karşı yer yer operasyonlar devam ediyor zaten, iç güvenlik güçlerinin ve K S D'nin operasyonları. Ama e, bu noktada H T Ş ve e, onu destekleyen Türk devleti burada yeniden DAİŞ hücrelerini harekete geçirme noktasında e, kimi e, adımlar attı. Özellikle en son MİT ve e, Geçici Şam hükümeti arasında yapılan görüşmelerde de e, burada e, Derazor ve Derhafır e, hattında yeniden e, DAİŞ çetelerini canlandırma noktasında tartışmalar da oldu. E, bunu söyleyebilirim Beritan e, şimdilik ama özellikle e, son e, olarak e, Türk devleti yeniden burada DAİŞ'i e, canlandırmaya yönelik e, birçok e, adım atıyor. Buna karşı K S D ve iç güvenlik güçlerinin de mücadelesi sürüyor.
Evet.